Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir yelek modelinden bahsedeceğim. Bir yelekten bahsedeceğim size. Şöyle yuvarlak yaka çeyizlik bir yeleğimiz var. Evet, inşallah Allah izin verirse ben bugün bu modelimizi anlatacağım size. Çam dalı diye geçiyor arkadaşlar. İsmi bildiğim kadarıyla çam dalı ama bilmediğim bir farklı ismi varsa onu da bilemiyorum. Şu elimdeki yelek Alize Gold'da örülmüş 3 numarayla örülen bir yelek. Ve ben şimdi normal bir yünle öreceğim. Sadece bir tane modelini anlatacağım size inşallah. 19 tane ilmek attım. Modelimiz şu iki modelin arası 15 ilmek. Arada giden iki tane tersimiz var. Bakın tersi de bu şekilde. İster arkadan koyabilirsiniz bunu direkt olarak. İsterseniz bir sıra örüp de yapabilirsiniz. Ama ben arkadan 19 tane ilmeği attım. Arkadan modelimi kuracağım. Bir tane düz örüyorum. Başına bir tane atıyorum. Ve iki tane ters örüyorum. 1 2. Tekrar ipimi arkaya alarak 1 2 tane düz örüyorum. 2 düzden sonra 5 tane ilmek öreceğim. 1 2 3 4 5. 5 tane ters ördüm. Önde düz olacak, arkada ters. Tekrar 2 tane düz örüyorum. 2 tane düz ördüm. 2 tane ters örüyorum.
İki tane ters, bir tane başına atıyorum. Bir, iki tane düz örüp bir de kenar ilmeği veriyorum. Düz yüzden ise bu terslerimi örüyorum. Bunu düz olarak örüyorum. 1, 2, bir tane düz örüyorum. Burada ortadaki ilmeği çevirerek üçünü bir edip kesiyorum. Diğer bir ilmeği de kesiyorum. Örüyorum. Pardon, 3 tane ilmem kaldı burada. Şimdi 1, 2 tane tersim var. 1, 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Bu artmış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Diğerlerini bu şekilde ters örüyorum. Arkadan iki tane düz örüyorum. Tekrar artırıyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters. 1, 2 tane düz. 1, 2, 3 tane ters örüyorum. Tekrar 2 düz. 1, 2 tane ters. Bir tane burada düzüm var. Tekrar arttırıyorum. 2 tane düz daha örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Burada şu iki tane tersimiz var. Arkada düz örülüyor, önde ters örülüyor. Bu şu giden aradaki tersimiz tekrar bir tane arttırıyorum ve ters olarak örüyorum. Yanındakini de ters örüyorum. İki tane düzüm var. İki tane tersim var. Ortada 3 tane ilmem var. Bu 3 düzümü şimdi ortadaki ilme ön üste gelecek şekilde çevirip kesiyorum. Şu şekilde.
Biraz yaklaştırma imkanım olur mu? Evet. Şimdi bir, iki tane tersim, iki tane düz. Bu yandaki bir ilmem var ters, yanındakini de ters örüyorum. Diğerlerini de ters örüp dönüyorum. Bir, iki tane düzüm var. Tekrar arttırıyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Bir, iki tane burada düzüm var. Bir tane tersim var. Bir, iki tane daha düzüm var. Bir, iki ters, iki tane düz, bir arttırıyorum. Evet. Artmış olduğum ilmeği ters olarak örüyorum. Dur bakayım, yanlış mı yaptım ben burada? Evet. Burada artmamız yok. Şimdi bu sıra arttırıyorum. Düz yüzde değil, arka yüzde arttığımız için ben de şaşırabiliyorum bazen. Evet. İki tane düz örüp kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Tekrar kenar ilmeğimi ördüm. İki tane tersim var. Onları da örüyorum. Burada iki tane ters ilmem oluştu. Bir tane de arttığım ilme var. Bu arttığım ilmeği bu sıra düze çeviriyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 1, 2, bir tane ters örüyorum. Bu bir tersin ikişer giden o tersler bu sıra keseceğim. Yönünü çeviriyorum. Şu şekilde ortadaki düz ilme üste gelecek şekilde ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane tersim kaldı. İki tane düzüm var. İki tane ters, bir tane düz örüyorum. Ve iki tane tersimi örüp kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum.
Tekrar iki tane burada arkada düzüm var. Tekrar arttırıyorum. Bir tersimi örüyorum. 2 düz, 2 ters, bir düz, bir ters, bir düz, 2 ters, 2 düz, bir ters. Bu tersin yanından bir tane daha artma yapacağım. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Artmış olduğum bu ilmeği düz örüyorum. 1, 2 tane düz ilmem oldu. Şimdi 1, 2 tane tersim, 2 tane düzüm ve ortada bir düzle iki tane yanlarında ters var. Bunun üçünü bir edip şu şekilde kesiyorum. Mantık şu arkadaşlar. Şu kenardan artıyoruz, ortadan kesiyoruz. 2 ters, 2 düz, kenarlardaki iki tersimizi kenar ilmeğimizi örüp dönüyoruz. Ben biraz kalın iple örüyorum ki modelimiz iyice anlaşılsın diye. Arkadan düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum ve iki tane tersim var, örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters. Bu sıra 5 oldu terslerimiz. Arkada 5 oldu bakın. 2, 4, 5. Ve bu ilk modelimiz tamamlanmış oldu. Modelimiz bu şekilde. Bir tane daha artıyorum. Model arkadan kuruluyor. Arkadan artıp önden kesiyoruz. 1, 2 tane ters ve burada şimdi iki tane düzümüz oldu. Bunu terse çevireceğiz. Eğer düzümüz bir tane olmuş olsaydı bunu düz olarak örecektik. Şimdi iki tane düz, iki tane ters, bir tane düz. Bu ortadan giden üçüncü ilmeğimizi yönünü çevirerek üçünü bir edip kesiyorum. Şu an 3 tane ilmeğimiz kaldı ortada.
1 2 2 tane düz, bir tane ters, bir tane daha arttırıyorum. Arkadan ise tekrar arttırıyorum. Önde artış yok. Bazen şaşırıp ben de önden arttırıyorum. Sürekli alıştığım için ön taraftan artmaya. Önde artışımız yok arkadaşlar. Evet. Arkadan arttırıyoruz. Arttırdım. Bir tane düz ördüm. İki tane ters ördüm. 1 2 tane düz, 1 2 3 tane de tersim olmuş oldu. 2 düz, 2 ters, bir düz, bir tane de arttırıyorum. Şimdi burada tekrar ön yüzdeyim. 1 2 tane burada tersim var. Buradaki artmış olduğum ilmeği de ters öreceğim. Yanındaki de iki tane tersim olacak. Şimdi iki tane düz, iki tane ters ve bu üç ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar 1 2 ters, 2 tane düz, 1 artmış olduğum ilmeği de ters olarak örüyorum. Burada 4 tane ilme ters olarak örüyorum. Tekrar dönüyorum. 1 2 tane düz örüyorum, arttırıyorum. 2 tane düz daha, 2 tane ters, 1 2 tane düz, 2 ters, 2 tane daha düz örüyorum ve burada bir tane artma yapıyorum. 1 2 tane düzümü örüp kenar ilmeğimi örüp dönüyorum.
Modelimiz aslında çok basit ve çok kolay bir model. Şimdi burada iki tane tersim oluştu. İki tane de düzüm oluşacak. Bu gelen ilmeği düze çeviriyorum. Şuradaki artmış olduğumuz ilmeleri eğer ters ilmek geliyorsa terse çevireceğiz. Düz ilmemiz geliyorsa düz öreceğiz. İki tane de ters, iki düz, bir ters. Buradaki 3 ilmeği kesiyorum. Evet, iki tane düz, iki tane ters, bir tane düz ve kenar ilmeğimi örüp dönüyorum tekrar. Evet. Arkadan arttırıyorum. Arkadan bir tane düz ördüm, iki tane, bir tane ters, iki düz, iki tane yine ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir, iki tane tekrar ters. Eğer benim gibi şaşırıyorsanız arkadaşlar bunu önden de kesip önden arttırabilirsiniz. Evet, bakın şu oyuntuyu elde edebilmek için lastiksiz olarak şu şekilde ben bir tane daha göstereyim inşallah. Şimdi şu artma işlemlerinin yanından şu arttığımız ilmeği yanına bakıyorum. Bir tane varsa aynı bunu da mesela düz bir tane var, bunu da düz örüyorum. Düzüm iki tane oluyor. İki tane ters. Burada düzüm değil de ters ilme olmuş olsaydı şimdi ben bunu ters olarak örecektim. Ve hemen ortadaki ilmemizi çevirip ikisini bir edip kesiyorum. Ve 1 2. Şu anda 2 4 5 tane düzüm oluştu bakın. 1 2 tane düz örüyorum.
Modelimiz 2 2 gittiği için buradan o şekilde ayarlayacağız. Nasıl anlatayım bilemedim ki. Evet. Burada tersimiz bir tane olunca 2 olunca düze çeviriyoruz. Düzümüz 2 olunca terse çeviriyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane arttırdım. 1, 2 tane tersim, 2 tane düzüm ve 5 tane burada tersim oluştu. Modelimiz bu. Başka hiçbir işlem yok. 2 tane ters arttırıyorum. 2 tane düz örüp tekrar ön yüze geliyorum. Ön yüzde 2 tane tersimi ördüm. Şimdi bu artmış olduğum ilmeğe 2 tane düzüm var. Şimdi bunu terse çevireceğim. Ters olarak ördüm. 2 tane düzüm, bir tane düz örüyorum. Ortadaki bu 3 ilmeği ikisini bir ederek kesiyorum. Evet, 2 tane düz, 2 tane düzden sonra bu iki düzden sonra 2 tane ters geliyor. Bakın. Bu tersimi yapıyorum şimdi. Tersim bir tanesi oldu. 2 tane daha ters yapıyorum. Evet. Bir tane daha göstereyim. Hatta göstermeme bile gerek yok. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Beni desteklediğiniz için de sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Evet, düz ördüm, arttırıyorum, tekrar düz örüyorum. Son kez arkadaşlar gösteriyorum. 2 tane düz ve bir tane tersim vardı. Bir tane daha örüyorum. 2 tane tersim oldu.
Ve iki tersten sonra ortada 3 tane düzüm var. Bunu ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde çeviriyorum ve kesiyorum. Bakın bu ortadaki ilmek sürekli üste gidecek. 2 tane ters, 2 tane düz, bir tane tersim olmuştu. Arttırdığım ilmeği de ters örüyorum. Yanındaki terslerimi de örüp tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Bu şekilde devam ediyor bakın. Evet, kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.